Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir video çekiyoruz. Bu video şey altında olacak. Kendimi tanıtacağım. Yani ben kimim onu size söyleyeceğim. Ben normal bir insanım. <coughs> Hastayım biraz, kusura bakmayın. Bakın arkadaşlar. <laughs> Kuşlara bakın. Onlara bakıyorum. Bir saattir burada duruyorlar. Ben bugün biraz panik atak geçiriyorum. Çünkü ilk kez video çekiyorum. İlk kez çekmiyorum. Bir sürü kanal açıp kapatmışlığım. Kapatmışlığım var. Ama dur arkadaşlar. O kanalları kapattım. Çünkü benim hoşuma gitmediği için kapattım. Hepsini, hem de 700 abonelik kanalım gitti. Onu da kapattım çünkü o bana saçma gelmeye başladı. Gerçekten gün gittikçe eski videolarıma bakıyordum. Ve ne diyeyim yani, saçma geliyordu. Bakalım bu kanalı doğru dürüst tutabileceğiz mi? Tutamazsak vallahi yine bu kanalda silerim, başka kanal açmam. <laughs> Bu son açacağım kanal, bakalım nasıl yürüyecek. Birinci bugün tanıtalım. Videomuzun dışarısı çok zor. Bugün kendimi tanıtacağım. <laughs> Benim adım Serdar. Akrep burcuyum. 11 yaşındayım. En sevdiğim renk mor. Mor ve Bulgaristanlıyım. Bulgaristan'da bir köyde yaşıyorum. Amsterdam diye bir köy. Yani böyle tanıyın beni. Evet, şu an ne yapacağız? Şu an böyle bir video çektim. Canım sıkıldı. Çekeyim dedim ben de, bugüne kısmetmiş. Yani size muhabbet kuşlarımı göstereyim. Bakın şuradalar. <laughs> Oradalar, şu an uyuyacaklar. Elime alamayacağım. Zaten gelmiyorlar elime. Geliyorlar ama yani kafesin içindeyken geliyorlar. Kafes dışında konmuyorlar elime arkadaşlar. Nasıl anlatayım? Konmuyorlar. Bugün böyleyiz. Konuşamayacağım, kuyruklarda kendi kuyruklarını duruyorlar. Bakın arkadaşlar. Evet, bugün bu kamera niye, telefon niye böyle duruyor? Evet. Bugün böyle bir video çektim. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman bay bay.